1. 2. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 110 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 111 gün Abdullah B. Mesud'a pek çok hususta görüşü sorulduğunda o şöyle demiştir. Bir zamanlar biz hiç hüküm veremezdik, daha sonraları Allah takdir buyurdu da bu gördüğünüz seviyeye ulaştık. Bundan sonra sizden biriniz, hüküm verilmesi gereken bir sorunla karşılaşırsa, Allah'ın kitabındaki hükümlere göre karar versin. Allah'ın kitabında bulunmayan bir işle karşılaşırsa, Hazreti Peygamber'in, sıyavı, hükümleriyle meseleyi çözmeye çalışsın. Allah'ın kitabında ve Resulullah'ın, sıyavı, hükümlerinde söz konusu edilmeyen bir meseleyle karşılaşırsa, salih insanların verdiği hükümlere göre cevap versin. Allah'ın kitabında, Hazreti Peygamber'in, sıyavı, hükümlerinde ve salih insanların fetvalarında bulunmayan bir durumda ise, kendi görüşüne göre içtihat etsin. İçtihat etmekten korkuyorum. Ben korkuyorum, demesin. Çünkü helal bellidir. Haram da bellidir, bu ikisinin arasında ise, helal mi haram mı olduğu belli olmayan, şüpheli meseleler vardır. Seni şüpheye düşüren şeyleri bırak, şüphe duymadığın şeylere bak. Nesi, Odabı Kudat, 11. Yukarıdaki örnek olaydan hareketle dini hüküm verilirken Abdullah B. Mesud'un, Ram'a tavsiye ettiği sıra nasıl olmalıdır? Yazınız. Cevap. 1. Allah'ın kitabındaki hükümlere göre. 2. Peygamberimizin hükümlerine göre. 3. Salih insanların verdiği hükümlere göre. 4. Kendi görüşümüze göre. 1. 2. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 110 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.